Amca, amca gel. Sor.
Beşiktaş var ya Beşiktaş.
İşte yakışıklı abim geldi.
Dünyadan büyük lan.
Uzan bir üçlü yap, üçlü yap.
Yok yok, çarşaf yok mu?
Beşiktaş'ım benim. Beşiktaş sizin abinizdir. Fener'in de abisidir, Galatasaray'ın da abisidir. Beşiktaş kimseye kendisini yedirmez. Ve göreceksiniz Beşiktaş... Okan! Okan! O, o çok güvendiğin, o çok güvendiğin Osimhen'le beraber gel Okan!
Salıncaktan insinler. Önce önce bu salıncaktan insinler.
Sarı lacivert mi ipleri?
Sarı lacivert, tabii ki tabii ki ipler sarı lacivert tabii ki. Eğer ki bize daha rakip olamıyorsa Liverpool'dan sekiz yesinler. Yemiyorsa gelsin bir de benimkini yesinler.
Kanka en son seninle röportaj yapmıştık. Dzeko'yu hatırlıyor musun? Onun yine anası.
Bir dakika, o, o küfür eden sen misin?
Belki hatırlarsın. Benim. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? En-Nesyri. Dedim sana En-Nesyri'yi Dzeko kötü dedim ya. En-Nesyri'nin de amına koyayım. Dzeko'nun da Mourinho'nun da amına koyayım.
Kimi geç, kimi oynatacaksın?
İsmail, İsmail, İsmail Kartal.
Kimi oynatacağım forvette? İkisine de küfür et.
Sana bir şey mi? Icardi'yi oynat. Ya var mı burada itiraz edecek bir kişi var mı ya? Icardi'ye yok diyecek bir kişi var mı burada? Adam adamlar gitti Osimhen'i aldı ama biz dedik En-Nesyri. Ne oldu? Atacağım sana bak.
Tamam, at bana Instagram, tamam.
Bak ilk beşten bir tane maç al Mourinho. Bir tane olsun maç alamaz mısın ya? Allah belanı versin. Yönetim istifa! Yönetim istifa! Dünyanın sayılı teknik direktöründenmiş. Ulan İsmail'in var ya bok olamazsın boku. Sen var ya sen bir değilsin lan. Allah belanı versin seni.
Koç'un yedi sülalesinin ceddini s- çok, bak çok ciddiyim. Anasını s-
Başkan, e, nerede yanlış?
başkan başkan deme. Ne yanlış a** koyayım? Ne yanlışı? Ne yanlışından bahsediyorum?
Bugün maksimum biraz üretti.
Bana neyi üretti? Ya üretti Maximin koyayım. Tamam. Başını üretti Maximin.
Bu akşam Beşiktaş oynadı, Mourinho izledi. Beşiktaş Fener oyuncularını yerden kaldırdı, kucağa aldı. Kucağa. Bu akşam eze eze yendik Fener'e. Ağlamasın. Mourinho ağlamasın. Mourinho ağlamasın. Beşiktaş adamın
O zaman diyorsun ki Fenerbahçe şu an kucağa oturdu diyorsun, doğru mu?
Evet.
Hareket edemiyorum.
Rasim Ozan Kütahyalı. Bu mikrofon anından.
Come from England to watch this game and I want a refund. Ali Koç out.
One minute, bir dakika, one minute. İngilizce bilen var mı? İngiliz Sen İngilizce biliyor musun?
İngilizce biliyorum.
Ee, de ki e, Ali Koç hakkında ne düşünüyor de.
To go. He has to go. Something is wrong upstairs. You can see from the way they're playing.
Kanka dur, daha Kanka bir dakika.
He's got to go. He has to go.
Kanka dur, sakin ol.
Something is wrong.
Sakin ol. Daha soruyu sormadım.
They don't want to talk.
Mourinho hakkında ne düşünüyor?
They're lying down. The goalie's
What do you think about Mourinho?
Mourinho, he was outdated in the Premier League and he's outdated in Turkey as well.
Anlamadım.
That's good enough. Nice to meet you.
Dayıcım gel buraya. Eyvallah. Kanka kafa kafa.
Let's do it.
Bak şöyle.
How do I do it?
Okay.
Like this one?
Yes. Yes.
O Barış Alper'ler, o başka kim var? Torreira'lar, Mertens'ler, Okan Buruklar.
Yunus Akgünler,
Hepsi birer birer cehennemde yanacak. Ama ilahi adalet varsa da söylüyorum ki bakın hepiniz duyun.
Adalet Allah bile Galatasaray'la.
Bir dakika.
Allah bitti.
Bir dakika.
Ötesi yok.
Bir dakika.
Allah bile Galatasaray'la.
Dinleyin.
Ben bu oyunu beğenmedim. Bir maksimum dışında herkes ölüydü.
Evet.
Ne yapmak lazım? Bu takımı ateşlemek lazım. Ara transfer. Sağ bek yok.
Sağ
Orta alan yok. Forvet yok. Siz ne yapıyorsunuz? Yönetim ne yapıyor? Şimdi Ali Koç istifa. Tamam istifa da Ali Koçluk da bir şey kalmadı artık.
Evet,
Bir an önce el atmaları lazım.
Ali Koç.
Bütün Fenerlere söylüyorum. Skriniar'ı aldık diye çalım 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 dediler. Son dakika geçiyor. Skriniar sağlık kontrolünden geçememiş, kronik sakatmış. Hayda. Biz de böyle geçirmiş olduk.
Evet, evet, evet.
Ha. Alın, alın Evet, şu an Twitter'da şu an son dakika olarak bütün hesaplarda gözüküyor.
Bir dakika, bir dakika, bu bilgi doğru mu? Aldım.
Olarak bonservisini aldılar. Çalım çalım dediler ve şu an iki sağlık kontrolünden geçememiş. Skriniar ellerinde patlamış oldu. Uğurlar olsun.
O paylanço bir arkadaş var. Okan! Okan! Geliyoruz diyen. Okan ne yaptı? on puan koydu. Aldın mı babayı? Okan geliyor, geliyor!
Aziz Yıldırım dediğin adam sahaya iniyordu, a**ıyordu ortalığı ya. Ali Koç yedi senedir şampiyon olamadı. Ne s*** var ya?
doksan dokuz.
Aziz Yıldırım olsaydı bu bu çocuk Galatasaray konuşabilir miydi ya? Beni sonra küfür ettirme ya. Her hafta yapı yok, hakem şöyle yaptı, yok böyle yaptı ya.
Ali Kartal'a
Bak, sahada oynayacaksın ki kazanırsın ya. Bak. Abi problem bu değil. Abi s*** gibi açıklamayı koyacaksın, tamam bak koyacaksın. Koyduğumun çocuğu konuşamayacak ya. Bak ben Ali Koç'a söylememenin ya da Acun Ilıcalı'ya söylememenin nedeni ne biliyor musun? Kombinemin iptal olmamasından yoksa s*** yani.
Kamerada görsün, bakın burası Rams Park stadı. Ben Galatasaray taraftarıydım. Bu namussuzların şikeci şerefsiz olduğunu öğrendiğim gün bu takıma geçtim. Allah belasını versin tuttuğum günün. En büyük Fenerbahçe.
Ne zaman geçtin? Bu yıl mı geçti? Bu yıl. Yeni geçti o zaman, taze.
Derbide Türk hakem istemiyoruz.
Derbide Türk hakem istemiyoruz. Derbide Türk hakem istemiyoruz.
Dört tane direkten dönen top var. Rize takımı dokuz kişi değildi. on kişiydi. Hakemle birlikte on kişiydi. Ama her şeye rağmen bu sene şampiyon Fenerbahçe.
İtalya.
İtalya. İtalya. İtalyanca bilen var mı? Do you speak Italian? Çeviri, translate.
In italiano.
Talk.
Grandissima partita. Questo, questo è un dio.
Ne dedi?
Diyor ki Fenerbahçe'yi diyor çok seviyoruz diyor. Mourinho hocamız diyor Fenerbahçe'yi diyor bırakmasın diyor. Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak adam diyor Jose Mourinho'dur diyor.
In qualunque paese l'ho seguito. Londra, Manchester, Chelsea, Tottenham, Roma, Real, Roma.
Ne dedi?
Diyor ki Roma'da diyor, Chelsea'de diyor, Tottenham'da diyor başarıları var diyor.
Ee, Fenerbahçe'de diyor bir gün diyor kupa kaldıracak diyor.
Dayıcım, nice to meet you. Nice to meet you dayıcım. Eyvallah.
Okan Buruk istifa, Okan Buruk. Rakibimiz değilsin Okan Buruk. Başka oyuncu değişikliği.
Etmesin etmesin, yenelim işte ya.
Okan! Okan! Let's go! Uçak.
Burada Galatasaray'ı koyacağız, geçireceğiz diyoruz. Beşiktaş oğlum. Salıncak paylaşım oldu zamanında. O salıncağı da koyacağız, beraber yollayacağız her türlü. Hiçbir şekilde bir şey olmaz. Beşiktaş her zaman herkesi salıncağa koymuştur, göndermiştir. İnönü'de de koyar, Ali Sami Yen'de de koyar.
Her sene de aynı muhabbet. Ben Galatasaray'dan da bıktım. Şampiyonluk, Galatasaray'ın şampiyonluğunu görmekten de bıktım. Ben galibiyet istiyorum ya. Mutlu mutlu eve dönmek istiyorum ya. Başka da söyleyecek bir şeyim yok ya.
Yani şu an Bitti mi yani lig?
Bitti abi, bitti. Bitmese de bitsin zaten. Her hafta ben Galatasaray'ın maçlarını mı takip etmek zorundayım ya?
Kimse kusura bakmasın, şampiyon belli. Yok diyorlar ya Fener yirmi sekiz şampiyonu var. Öyle bir şey, şimdi küfür de edemiyorum yayınlayamazsın. Öyle bir şey yok abi. Kalkıp elliden önceki şampiyonluk alıp kendini teselli etmeyeceksin. Ben buradan Galatasaray ve Beşiktaş taraftarını tebrik ediyorum. Ne oluyor? Adamlar iki üç maç kaybediyor. Bir sezon kötü oynuyor. Başkan gitti. Şey gitti ama bizim geri zekalı şeyimiz, tamam mı? Komple olarak iki üç maç kazanıyoruz. Oo başkan muhtaç sana. Ya başlarım böyle taraftarına.
T F F Başkanı Hacı Osmanoğlu'na sesleniyorum. Artık onuru gururu geçtim. Allah'ın kitabın varsa bu hakemlere çeki düzen ver. Allah'ın kitabın varsa ya sen bu hakemlere çeki düzen ver ya da ülkedeki bütün maçları yabancı hakemler yönetsin. Çünkü Türk hakemleri satılmıştır. O Türk Telekom Arena'nın orada Çarşı Er Meydanı'na gel diyen çocuk. Biz geldik oğlum. Sen neredesin lan? Biz geldik oğlum. Abilerim bile stat'tan çıkamıyorlar. Neredesiniz?
Ali Koç'un gitmesi lazım. Şu çocuklar mutlu olsun artık ya.
Bir dakika, kulübe böyle s*** olur mikrofonda ve böyle
Hadi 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 ablacığım hadi.
Biz bir başkana bu kadar
biz, biz Ali Koç'tan yıldık ablacığım hadi.
Ali
Koç istifa! Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Ali Koç!
O otuz iki haftadır geliyoruz gidiyoruz. Bir maç, bir maç izledik ya, bir maç ya. Ya yazıktır ya, yazıktır ya, yazıktır.
Üzülme, boş ver. Dur abi.
Ya ömrümüz gitti. Bak her şeye geçtik, Ali Koç dedik, Fenerbahçe dedik, inat dedik. Ya bir maç ya. Bu bunları güldürmeyin dedik ya, güldürmeyin dedik ya. Ya burada nasıl güldürürsünüz siz bunları ya? Ya hiç mi gurur yok, hiç mi şeref yok?
Bak ben kongresiyim, çek. Ben herkes de görsün. Ben, bak çek. Ali, Ali Koç'un karşısındaki su bardağını oy atmak için oy aldım. Bizim yönetimimizden bir olmaz bak, bir kongre üyesi konuşuyor. İptal ediyorsunuz da edin bak kongre üyesi.
Sakin ol.
Bu kadar. Ben yirmi üç yaşındayım. En son şampiyonluğumu ortaokulda gördüm ya. Böyle bir şey var mı ya?
Öyle birlikte mücadele ediyorsun ki her sene yüz puan toplaman lazım. Bütün Türkiye'de sana düşman. Taraftar isyan etmekte haklı ama hakikaten Fenerbahçe'nin işi çok zor kardeşim. Sahada kesinlikle sahada kesin kardeşim Ali Koç istifa diyorsun ama bütün Türkiye'de sana düşman. Rakipler sana ekstra motivasyon. Galatasaray'a karşı böyle oynuyor mu Samsunspor? Kasımpaşa Eyüpspor böyle oynuyor mu? Ama sana çıktıkları zaman Şampiyonlar Ligi maçı gibi. Ama bunu da görsün yani.
C koymuş içmiş. Ya s*** İsmail'i niye gönderdin ama İsmail Kartal'ı ya o zaman? Bu topu İsmail Kartal beş katı daha iyi oynatıyordu ya. E Mourinho dedik, ne oldu? Bir top oynattı Rangers maçında ya. Ya s*** hadi içine s*** koy da s*** ya. Yeter koyayım ya. Bak ben burada Icardi dedim, Osimhen dedim. Koyayım bir tane o kalitede forvetimiz yok ya. Ne yapıyor bugün o çocuk? Boş kaleye direğe vuruyor ya. Ne yapıyor ya? Yeter her hafta bizi dolduruyorlar, dolduruyorlar. Bıktık artık ya. Belli isimlerden kurtulmamız lazım kardeşim.
Kimden?
Ali Koç'tur, Aziz Yıldırım'dır. Abi başka biri gelecek.
Aynen.
Dönüp dolaşıp aynı yere değil. Artık yeter koyayım ya, şu adamlara baksana ya. Ya sikildik artık ya, yeter ya. Ya sokayım Sadettin Saran'a ya. Ali Koç'u desteklesin diye gelmedi ya. Ya bu adamların hesabını kim verecek ya?
Adam
Ya kim verecek?
Selektör yaparak geliyordun. Hani nerede? Uzunları yaktık. Uzunları yaktık.
Okan, Okan geliyor Okan. Acun, iyi geceler. Ali Koç, iyi geceler. Mert Hakan, iyi geceler.
Al size yapı, girsin size anan.
Buradan Kadıköy'e sesleniyorum. Siz kul hakkı yedikçe şampiyon olamayacaksınız.
Tayyip bana cevap versin ya. Dakika doksan mı? Sen niye adama kayıyorsun? Bırak vursun. Bir bir olsun. Ersin. Kardeşim sen hiçbir bir şey katmadın kendine. Sana her seferinde Sergen Hoca gaz mı verecek? Mert gibi bir adamla beraber oynuyorsun. Biraz bir şey öğren ya. Sen nasıl bir kalecisin kardeşim? Evlere şenlik goller yiyorsun ya. kırk bin kişi oynuyorsunuz ya. İnşallah görürsünüz bunu ya. Yazık ya.
Oynanmaz bu maç, onu söyleyeyim. İlk öncelikle Immobile çok kötü oynadı. Sonra Rafa da yatırdı kaldırdı, bir şekilde şeyler yaptı da onu da cık yani.
Gene beş olmadı. Her, her gün alıştık, her hafta alıştık. beş, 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 bugün iki oldu. Olmadı, bugün kabul etmiyoruz. Haftaya inşallah Trabzon'a beş. Hiçbir zaman, hiçbir zaman beşten aşağı gol istemiyoruz arkadaş. Her zaman beş, her yerde beş.
Oku! İnanıyorum burada Galatasaray mezar olacak, mezar. İnşallah. İster T F F'si gelsin, ister Osimhen'i, Okan'ı herkes gelsin. İnanıyorum Galatasaray'a mezar olacak, mezar.
Aşağıyı var ya, evet. Onu bunu stadın önüne köfteci yapacağım. Bak söylüyorum burada, o köfteci olacak burada.
Bak.
Buradan ses gelmez.
Abi.
Burada, burada.
Burada mikrofon burada.
Bak ben
Niye gülüyorsun kardeşim? Muslera'yı yuhlayan al. Bir daha da stada gelirsen.
Muslera bu takımın efsanesidir.
Muslera'yı yuhlayan, Bülent Korkmaz'ın rekorunu kıran adam. Bu saygısızlık yapılmaz. Alın Bir tane gel.
Doğru söylüyor abi. Vallahi bravo.
Bir dakika. Bir dakika.
Bu adam şampiyon yaptı.
Bir dakika. Yuhlayan hepsi burada kaç tane koltuk sayısı varsa onlara girsin.
Evet abi.
Bu kadar söylüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Bravo, adam doğru söylüyor abi.
Biz adam gibi bir Fenerbahçe istiyoruz. Biz adam gibi bir ezeli rakip istiyoruz karşımıza.
Bak. Aynen öyle.
Çünkü bizim bir adımız vardı.
Bakın, Fener...
Biz bugün Fenerbahçe'si Galatasaray'ı bir dünya lideriydi.
Evet. evet.
Biz şu an eğlenemiyoruz. Eğleniyoruz ama kendimizce.
evet. Evet.
Keşke adam gibi bir Fenerbahçe olsa.
evet.
Keşke adam gibi.
Fenerbahçe'de çok iyi şey eksik. Yani üçlü diyorlar oynamaz. Bak biz dörtlü adamız. Dörtlü oynarız ama atak oynarız. Öyle yan pas geri pas bizi kesmiyor bak. Bugün taraftar geldi, coşku bekliyor, yok.